Bir gün bir esnafa girdim, bir şeyler aldım. Dedim hacı abi Allah bereket versin. Amin dedi. Dedim amin dedin de neye amin dedin? Bereketin ne olduğunu biliyor musun dedim. Adam irkildi bir anda. Durdu, ne dedi? Dedim ki az malla, az parayla çok iş görmek. En basit izahı bu dedim. Dur o zaman dedi. Ben sana anlatayım dedi. Nalbur adam diyor ki yan tarafta bir apartman, birisi bir daire almış. Dekorasyon işte boya badana neyse yapılacak. Geldi dedi ki ya bunu yapar mısın dedi. Yaparım dedim. Aldım üstlendim evi daireyi. Yaptım bitirdim. Adam geldi ailesi çocuklarıyla evi gezdi, baktı etti, beğendi. Çıkardı paramı. Al evladım, annenin ak sütü gibi helal olsun dedi. Vallahi hocam dedi ben o parayı harcaya harcaya bitiremedim dedi. Anlayamadım bu para neyin nesiydi. Hayatımda bir defa yaşadım ben onu dedi. Bereket bu. Biz neyin peşindeyiz? Çoğun. Rabbimiz neyin peşinde? Bereketin. Bir ameli salih 10 karşılık, Ali İmran'daki ayete göre 700 karşılık. İşte buna bereket deniyor. Çok basit bir örnek. İçimizdeki yaşlılarımız daha iyi bilir. Bundan 50 sene evvel sofraya otururduk. Bir ya da iki çeşit yemeğimiz olurdu. Hepimiz aynı tasa kaşık sallardık. Elimizi vicdanımıza koyalım. O sofralardaki lezzet, o sofralardaki huzur, o yemeklerdeki tat. Oturduğumuz zaman 10-15 çeşit yemek sıralıyoruz şimdi. Bu çok kalabalık yemek. O az yemek, o az, bu çok. Hangisi daha iyi? Hangisinden daha lezzet alırdık? O gün evlerimiz birer odalıktı. Bir oda içinde bir işte bir banyo, abdest yeri. Koca bir malikane demeyelim de işte han gibi bir apartman, aile orada yaşıyor. Bir odamız, ortak mutfağımız. Şimdi 2, 3, sadece biz varız. Odalarımızın sayısı çoğaldı. O bir odalı evlerdeki huzur var mı?
Cebimizde pek para bulunmazdı. Evimizi yapacaksak, haydin Ahmet amcanın evini yapıyoruz bugün. Parasız işler yapardık. O huzur bugün var mı? Paramız çok oldu şimdi. 80'li yıllarda sokaklarda araba yoktu. Ama ne huzur vardı. Şimdi araba koyacak yer yok. Her şey çoğaldı. Bereket gitti. Her şey var, tat yok. Haram helal, karışmayın öyle şeylere. Bize çok lazım, çok. Ve Allah da bize o çoğu verdi. İçindeki özünü alarak. Özü gitmiş meyveye ne deniyor? Çöp. Özü gitmiş yemeğe ne deniyor? Çöp. Ortalık insan dolu ama özü yok. Gıda dolu, hormon vesaire, özü yok.